Merhaba arkadaşlar. Bu videoda temel seviyede SQL konularına giriş yapacağız. Hemen kontrol panelimizi açıyoruz. Apache serverımızı ve MySQL'i aktif hale getiriyoruz. Ve MyAdmin'imizi açıyoruz. Şimdi temel olarak SQL nedir? Nerelerde kullanılır? Bileşenleri nelerdir? Bunları anlatacağım. Öncelikle SQL, ilişkisel veri tabanlarını yönetmek için kullanılan bir programlama dilidir. Veri tabanlarında ekleme, silme, sorgulama, değiştirme, yönetme gibi işlemleri yapmamızı sağlar. SQL'in temel bileşenleri DDL, DML, DCL, TCL. Bunları ilerleyen videolarda tek tek inceleyip göreceğiz. Hepsinin hangi komutları içerdiğini, neler yapabildiğimizi tek tek bakacağız. Çeşitleri ise MySQL, Microsoft SQL Server, PostgreSQL Server, SQLite ve Oracle Database olarak geçiyor. Biz MySQL üzerinden gideceğiz. Şimdi ben genel olarak nasıl çalıştığını anlamanız açısından örnek bir veri tabanı ve tabloları oluşturdum. Şimdi hemen göstereyim size. Veri tabanımız burada. SQL kodlarımızı gireceğiz. Biz hemen veri tabanlarına bakıyoruz. Şimdi veri tabanımız burada bizim DB okul, database okul olarak oluşturdum. Şimdi 3 tane tablomuz var veri tabanımızda. Dersler, notlar ve öğrenciler. Türkçe karakter kullanmadığımız için öğrenciler olarak geçiyor. Ben birkaç tane ekleme yaptım. Derslere, notlar ve öğrenciler olarak. Şimdi göz at dediğimiz zaman buradan görebiliyoruz. Buradan bütün işlemlerimizi panel üzerinden yapabiliyoruz. Aynı zamanda SQL üzerinden de işlemlerimizi yapabiliyoruz. Örneğin SQL'e tıkladığımız zaman hemen karşımıza direkt bir sorgu geliyor. Şuradan hemen Sorgumuzu çalıştırıyoruz. Öğrenciler tablosunu listeledik en basiti. Şimdi tekrardan sunucumuza geri dönüyoruz. Veri tabanlarını seçelim. Buradan veri tabanını ben kaldırıyorum. Bunu yeniden oluşturacağız. Nasıl oluşturacağız? Öncelikle buradan nasıl oluşturulduğunu göstereyim. Neydi? DB okul. UTF-8 generalci, yani bunun sıralamada nasıl olacağını, dilin nasıl olacağını gösteriyor. Kısacası dilinin nasıl olacağını biz belirteceğiz burada. Generalci genel olarak anlayabileceğiniz şekilde genel olarak kullanılan bir dil olarak geçiyor. Oluştur deyip oluşturuyoruz ve karşımıza tablo oluşturma ekranı geliyor. Bakın tablo bulunamadı diyor zaten burada. Tablo adı. Tablo ne olabilir? Örneğin notlar diyoruz. Kaç tane sütunumuz var bizim notlarda? Ya da direkt şöyle öğrencilerden başlayalım. Öğrenciler tablosu. Kaç tane sütunumuz olacak bizim burada? Öğrenci ID, öğrenci no, öğrenci adı ve öğrenci soyadı şeklinde ben 4 tane tablo oluşturacağım. Buraya 4 tane yazıyorum ya. Artırıp azaltabiliyoruz. Oluştur dediğim zaman şimdi buraya OGR ID integer olacak, int türünde. Burada hangi karakterleri barındırmasını istiyorsak ona göre türünü belirtebiliyoruz. Sayısal değerler için ayrı değerler, text değeri girebiliyoruz. Birçok karakter gireceksek tarih değeri seçebiliyoruz. Varchar seçebiliyoruz. Biz öğrenci ID'yi otomatik olarak atamasını istiyoruz. Auto increment değerini seçiyoruz. Bu birinci anahtar olarak atamasını yapacak zaten. Auto seçmemizin nedeni ID otomatik olarak atayacak. Biz her değer eklediğimizde ID girmemize gerek yok. Bir sonraki bir öncekinden bir fazla olarak da otomatik olarak ID eklemesi yapacak.
Listeleme yaptığımızda, güncelleme veya silme işlemleri yaptığımızda biz ID üzerinden işlemlerimizi yapacağız. PHP tabanına geçtiğimiz zaman SQL ve PHP'yi beraber kullanacağız. Orada daha fazla işimize yarayacak ve daha açık bir şekilde anlamış olacaksınız. Şimdi öğrenci adı, öğrenci no girelim. Adı değil. No da integer, bu da 11 karakterlik olsun. Öğrenci adı giriyoruz. Büyük karakter girmeden varchar kaç karakter? 25 karakter olsun. Ve OGR soyadı. Bu da varchar 25 karakter olsun. Şimdi karşılaştırma, yani az önce bahsettiğim bizim dilimiz ne olacak? UTF-8 General olacak. Depolama motoru zaten burada sabit veya bizim sunucumuz hangisi ise onu seçiyoruz. Kaydet diyelim. Bakın tablomuz oluşturuldu. Tablo yapısı, ilişki görünümü, SQL kodları, işte dışa aktarma, yetkilendirme işlemleri hepsini tek tek inceleyeceğiz. Buradan tablo işlemlerimizi yapabiliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi OGR ID sütununda anahtar işareti var ve auto increment, yani otomatik atama olacak. Birincil anahtar benzersiz olacağı anlamına geliyor. Bu ID'den başka üretilmeyecek, başka atama yapılmayacak anlamında. Şimdi hemen göz atalım tablomuza. Bir şey görüntülemiyoruz çünkü ekleme yapmadık. Hemen şuradan ekleme yapalım. Öğrenci ID girmiyorum. Öğrenci ne olsun? 101, öğrenci adı Ali, Aliş oldu. Soyadı Can. Can olsun. İkinci bir öğrenci. Öğrenci numarası 102, Ayşe olsun. Soyadı da Döşemeci olsun. Git diyoruz. Gördüğünüz gibi burada SQL sorgusunu çalıştırıyor. İki satır eklendi ve göz at dediğimiz zaman Eklediğimiz öğrenciler geldi. Öğrenci ID'si bakın otomatik 1. Aliş'e 1 ekledi. Ayşe'ye de 2 numaralı ID'yi verdi. Öğrenci numaralarını biz belirledik. Tabi istersek bunu random olarak atamalarını yaptırabiliyoruz. PHP yardımıyla veya diğer programlar yardımıyla. phpmyadmin panelimiz kısacası bu şekilde ilerliyor. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki videoda SQL kodlarıyla tablomuzu, veri tabanımızı, sütunlarımızı ve verilerimizi nasıl ekleyeceğimizi tek tek göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.